Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Artık dedim ki YouTube'a geri dönmenin vaktidir Nurdan. Çok bile bekledim. Ee, bu arada tabii ki beklememin sebebi yine e, her zamanki bahanelerim. <laughs> Bahane demeyeyim de gerçekten YouTube'da eğer e, düzgün ekipmanınız yoksa, e, güzel bir kameranız yoksa, edit yapabileceğiniz güzel bir telefonunuz ya da işte bilgisayarınız yoksa bazen bu e, edit işleri Ee, insana gerçekten işkence haline geliyor. Benim için de işkence haline gelmişti. Telefonumla video çekmeyi çok seviyordum. Ama telefonumda çektiğim videoları e, hafıza yüzünden asla editleyemiyordum falan. Telefonu artık böyle fırlatacak pozisyona geliyordum. Ama bilin bakalım ne oldu. İlker bana sürpriz telefon aldı. O yüzden şu anda da yeni telefonla çekiyorum. E, telefonla aşk yaşıyoruz tabii ki. E, artık bahanen kalmadı dedi. Her konuda destek olduğu gibi zaten biliyorsunuz bana çok destek. E, artık bahanen kalmadı dedi YouTube'a dönmek için. Peki bu e, YouTube'a gelmediğim arada neler oldu? E, telefon değiştirmenin haricinde Kadir Ezildi'nin programına katıldım. Instagram'dan takip edenler biliyordur. Ama e, Instagram kitlesinin çok fazla burada olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Zaten yeni de bir hesap açmıştım. E, yeni hesap üzerinden artık devam ediyorum. Eski hesabımı kullanmıyorum. Açık ama kullanmıyorum. Ee, yeni zaten orası günlük gibi olduğu için oradaki fotoğrafları kıyamadığım için kapatmıyorum açıkçası. Çünkü orada neredeyse bir on yılım var. Günlük gibi oradan böyle bazen bakıyorum işte eski fotoğraflara. Ee, yeni hesapta işte çok paylaşım yaptım ama burada o dönemde aktif olmadığım için haberiniz yok. Kadir Ezildi'nin En Hamarat Benim programına katıldım. Ee, üç yüz on dokuzuncu bölüm galiba benim. Alta şeyde açıklamalarda da kendi bölümümü ve üç yüz yirmi bölümdeki şey finalin de linkini bırakırım. E, tabii ki de birinci oldum. <laughs> Yani şimdi böyle artist yapıyorum ama çok zordu. Gerçekten çok zor bir e, şeydi. Ne denir? Çok zor bir dönemde. Programın öncesi ayrı zor, program dönemi ayrı zor, sonrası ayrı zor. Bir de e, emeklerimin karşılığını alamasaydım gerçekten çok üzülürdüm. Ama Kadir Ezildi, adalet timsali olduğu için e, adaleti sağladı. O kadar güzel yemekler yaptım. E, o kadar böyle güzel sofra hazırladım. Her şeyi böyle ayarladım. Çiçeğine varıncaya kadar falan. E, ala ala iki puan aldım <laughs> rakiplerimden. Şaşırmadım ama gerçekten cidden insanlar adaletsiz olabiliyorlarmış yani. Eğer beni izliyorsanız gerçekten hakkımı yediniz yani. Ama Kadir sağ olsun e, adaleti sağladı.
dört puan verdi. Onda neden dört puan aldım biliyor musunuz? Profiterolün sosunu ilk defa kendim yapayım dedim. Ben daha önce yapmışımdır ama hiç hatırlamıyorum yani. Kursta falan tabii ki yaptık ama ben hep evde profiterolün bezesini, hamurunu, içini yaparım. Dışına hani bildiğiniz hazır sosu alırım. Sütle kaynatır, üstüne koyarım. Çünkü çok güzel oluyor kıvamı da şeyi de. E tabii hazır yaptığım için elimde bir şey yoktu. E, tarif yoktu. Ben de hemen YouTube'dan bulduğum tarifi kullandım. Ama tabii hem içine şeker koymayı unuttum o heyecanla, hem de çok kıvamı katı olmuştu. Yani ilk koyduğumda böyle belimden aşağıya kaynar sular döküldü zaten. Dedim eyvah, bunun kıvamı tutmamış. İkinci eyvahı da ağzıma attığımda anladım. Bu ne ya dedim, bunda şeker yok. Ya ama o kadar heyecanlı ve o kadar kargaşanın içinde bir şey ki ben yine sakin yapıyor görünüyorum orada. Hatta Kadir bana işte ne kadar yavaşsın falan diye sürekli takıldı. Ama ben zaten hani çok böyle mutfağı birbirine katan bir tip değilim ama iki saatin içinde yapmanız gereken bir sürü şey var. E, o yüzden tabii ki de onu unutmuşum ve seyrederken de gördüm. Tam hazırlıklarına başlıyorum ama şekerini koymadan Kadir diyor ki ver onu ben çırpayım, sen işte masayı hazırla falan diyor. Şekerini koymadan öyle veriyorum, gidiyor yani o heyecanın içinde normal. O yüzden dört puan aldım Kadir'den. Ama Kadir'den o yorumları duymak, dört puan almak falan bana zaten yetti. Sonrasında programın Instagram hesabındaki e, videoların altında okuduklarımda o kadar güzel yorumlar vardı ki zaten yüzde doksan beş diyeyim. O yüzde beşi de siz anlayın kim olabilir. E, yüzde doksan beş herkes işte Nurdan'ın hakkı yendi, bizim birincimiz Nurdan'dı, işte gönlümüzün birincisi Nurdan'dı falan dedi. O kadar güzeldi ki o yorumları okumak. Böyle herkese teşekkür etmeye çalıştım zaten. Herkes aynı şeyi düşünüyor. Yediler, beğendi, beğendiler ve iki puan verdiler. Allah'a havale ediyorum. Kadir'in neyse ki işte şeyi sağladı. Ondan sonra başka size ne anlatacağım? Bu arada beş dakikadır konuşuyorum. Taramalı tüfek gibi video çekmemenin şeyleri işte bunlar. E, arabamızı sattık. Arabamız yok bayağıdır. Birkaç aydır arabamız yok. Yenileyeceğiz ama tabii araba yenilemek kolay değil biliyorsunuz. Hayat şartları çok değişti. Ev almak, araba almak çok imkansız hale geldi. Yani eskisini sattığınızda bile yeni bir şey alamıyorsunuz. Sabrediyoruz. Ee, güzel bir şey alabilmek için hani üstüne e, arttırdık ya da işte güzelleştirdik diyebilmek için sabrediyoruz. Arabasız hayatta da işte alışmaya çalışıyorum. Nereye neyle giderim falan öğrendim. Sadece bazen eve dönüşlerde işte iş çıkış saatine falan denk gelirse sorun oluyor. Bir de tam tabii kara kış falan gelmedi. Neyse alışıyorum yani ama inşallah en kısa zamanda onu da hallederiz, alırız diye düşünüyorum. İdare edeceğiz yani, sonuçta arabasız bir sürü insan yaşıyor. Ee, ondan sonra başka ne anlatacağım size?
Başka anlatacak bir şeyim yok galiba. Bugün de dışarıya çıkmıştım. Bir tane kargo iadem vardı. Onu yaptım. Otobüste gittim. Sonra dönüşte yürüyeyim dedim. Yağmur yağmıyordu çünkü. Hatta şimdi böyle güneş falan da geldi hafiften. E, yürüdüm işte. Çarşıya, pazara uğradım. Pazara değil de işte markete uğradım. Bugün e, yarışmada yaptığım sultan kebabının aynısını yapacağım. Evde hani İlker'le ikimize yapacağım. E, o yüzden hem de size de çekerim diye düşündüm. Pırasalı kiş yapmıştım bir de ara sıcak olarak. Onu bana o kadar soran oldu ki. Ee, Instagram'da story çekerek yaptım. Ee, bir gün misafir geliyordu, anneme yapmıştım. Onları da öne çıkanlara sabitledim zaten. Eğer merak ederseniz Instagram hesabımdan bakabilirsiniz. Ama de, daha detaylı bir tarifini hem burada hem de ayrıca Reels çekip hesabıma koyacağım. Hem de burada da şey yaparım, paylaşırım. Bir gün yaparız pırasalı kişi. Çok beğenildi. Hele Kadir süpürdü yani şeyi, pırasalı kişi. Ondan sonra işte bugün sultan kebabı yapacağım. Onu da birlikte yaparız diye düşündüm. Gelirken yine aynı yufkacıdan yufka aldım. Onlara da teşekkür ettim. Sizden yaptığım alışverişte birinci oldum. Herkes çok beğendi falan dedim. Ee, bir de tavuk aldım. Yine aldığım tavuktan. Tavuğun but kısmını verdi bu arada. İlker konuşmuştu zaten adamla. Hani nasıl bir yufka, aman nasıl bir tavuk kullanalım diye. Göğüs kullanmadım tabii ki. Tavuk kullandığım için de bir ton konuştular da. Ben zaten et sever bir insan değilim. Kırmızı et sever bir insan değilim. İşte davet sofrasında tavuk olur mu falan filan. Boş verin, çok güzeldi yani ana yemek gerçekten çok güzeldi. Ee, neyse ondan yapacağım şimdi tekrar. Tavuğun but kısmını verdi bana adam. Böyle şey derisini ve kemiğini alıyorlar. Onu böyle kuşbaşı doğrayıp verdi. Ondan sonracığıma e, yanında da bir salata yaparız. Birazcık da tarhana çorbam var. Tarhana çorbasından da ilk içer. Ben içmem muhtemelen. E, sultan kebabını birlikte yaparız. Öyle çok konuştum. yedi dakika oldu. Biraz böyle sakinleşeyim. <laughs> Ondan sonra e, yemeği birlikte yapalım. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Artık e, tekrar dönüş yapmış bulunuyorum. E, Instagram'daki yeni gelen takipçilerimin de e, kanalıma destek olacağını düşünüyorum. Umarım beni severek, keyifle seyredersiniz. Bundan sonra tekrar buradayız. Şimdi gelin yemeği birlikte yapalım. Üstümü değiştirdim, geldim. Çünkü asla bir kazakla, bir sivitle, kalın bir şeyle yemek yapamam, tikliyim. Şöyle söylediğim tavuktan aldım. Ee, bir de taze yufkamız var. Yufkacıdan yufka aldım. Ondan sonra başka ne aldım? Bunlar poşetleri. Bir de bezelye aldım. İçine bezelye koyacağım şeyin, tavuğun. Bir, bir de patates koyacağım. Şöyle azıcık birkaç tane de dört tane falan salatalık aldım. Yanında da böyle şey çoban salata yaparız dedim. Tamamen yarışmadan gidiyoruz. <laughs> Şey, o yarışmada da çoban salata yapmıştım. Salatalık, domates, biraz soğan. Öyle de bir salata hazırlarız yanında. Şimdi e, soğan doğruyoruz. Soğan, salça, tavuk, patates, bezelye böyle bir iç hazırlıyoruz. Sonra e, o içi hazırlayayım ben. Zaten hepinizin bildiği bir şey çünkü. E, tekrar ediyorum. Sıvı yağ, salça, soğan, e, tavuk, Bezelye, patates. Miktarını kendinize göre ayarlarsınız. Böyle bir iç hazırlıyorum. Baharat olarak da pul biber, karabiber koyacağım. O içi hazırladıktan sonra e, sarma aşamasında geleyim, böyle yufkaları falan katlama aşamasında geleyim. İçini hazırlayıp geliyorum. Şimdi şöyle bir özet yapayım size. Soğanı, salçayı, tavuğu sıvı yağıyla kavurdum. Patatesleri ekledim. Ondan sonra bezelyeyi ekledim. Biraz da kaynamış su koydum. Tuzunu, karabiberini, pul biberini koydum. Şimdi birazcık bu pişecek. Bu suyu çekecek. Ondan sonra da bunu biraz soğutacağız ki yufkayı şey yapmasın. Yufkanın içine koyacağımız için biraz soğumasını bekleyeceğiz. Üzerine beşamel sos hazırlayacağız. Sonra yapım aşamasında tekrar geliyorum. Şöyle sotesini size göstermek istedim. Buna şimdi suyunu çektirerek bunu güzelce patateslerin, tavukların, bezelyelerin pişmesini sağlayacağız. Gördüğünüz gibi yemek suyunu çekti. Şöyle çok hafif bıraktım. O da içi kuru olmasın diye suyunu çektirdim. Şimdi yufkaları şey yapmasın, yırtmasın sıcaktan diye böyle ilk sıcağı çıkana kadar bekliyoruz. Yapım aşamasıyla geldiğim bir kasemi aldım. Kasemin içine şöyle çok kalın yapmama gerek yok. Mesela şunu bir ortadan yapalım şöyle. Bir tane de şöyle yapalım. Bu şekilde ortasında çok açık tutmayın ki yırtılmasın. Bu şekilde yufkamı koydum. Yufkamın içine harcımdan alıyorum. Şöyle harcımdan bol bol dolduruyorum. Tamamdır. Kapatıyorum yufkamı bu şekilde. Sonra da güzelce ters çevirip, ops, ters çevirip fırınlayacağım tepsiye yerleştiriyorum. Şunu göstereyim size. Böyle ben dört tane yapacağım şimdi. dört tane yapayım. Sonra beşamel sosunu koyayım. Yine size göstereyim. Sıra geldi beşamel sosunu yapmaya. Tereyağıyla unu koyuyorum. Şöyle ununu da koyayım. Sonra kavuracağız. Tereyağlı unu güzelce kavurdum. Unun kokusu çıktı. Şimdi iki bardak kadar soğuk süt ekliyorum.
Yine buna da birazcık tuz, karabiber koyacağım. Kaynayana kadar güzelce kavuruyoruz. Karıştırıyoruz. <laughs> Kavurmak ne ya? Bir yandan da Reels çektiğim için ben bunları fırına koydum. Size göstermeyi unuttum. Ee, biraz pişsinler, sonra kaşar, rendelenmiş kaşar koyacağım. Rendelenmiş kaşarla bitireceğiz. Hop. Fırın leş olmuş bu arada. Bir yandan da kaşarlarımı artık rendeliyorum. Ve üstüne koyuyorum. İşte o mükemmel görüntü. Reels çektiğim için bunları Reels çekerek yapıyorum. O yüzden size son hallerini gösteriyorum. Kaşar da üstüne geldi ve bu kaşar kızardığında yemeğimiz hazır. Efsane oldu. Reels için Instagram'a gelin bu arada yani bir zahmet. Şu an size yemeğin ne kadar güzel koktuğunu anlatmama kelimeler yetmez. Telefonu böyle saçma sapan bir yere koydum airfryer'ın üstüne. Böyle eğilip konuşuyorum. Ee, acayip güzel kokuyor. İlk evde aradığım şey dedim ya. Salata yapacaktım ya. Ee, bir süredir ya böyle eve içecek falan almıyoruz ama işte bizim böyle üç gün falan sürüyor. Ama en azından zero. <laughs> Bunu kendimi kandırma yöntemi. Zero alır mısın aşkım dedim. Bunun yanında zero içmemiz lazım dedim. E, fırını da böyle çok harlamadım. Çok açmadım ki böyle yavaştan kızarıyor kaşarları. Ama kokusu efsane yani. Tam iki puanlık. Hı hı. Neyse. E, şimdi şey sofrayı da hafiften böyle başlıyorum. E, ilk elinde çorbasını ısıtacağım. Tarhana çorbası var işte. E, ama ben çorba içmeyeceğim. Ben direkt yemeğe gömülmeyi düşünüyorum. Hafiften böyle başlayayım. Videoya da baktım. Birazcık düzenledim videoyu. Nasıl olduysa bilmiyorum. Uzun olmuş video. Herhalde hafta sonu kahvaltısını falan da hazırlarken çekmiştim. Açılışta izlediniz. O yüzden video biraz uzun olmuş galiba. İlk videodan da böyle vır vır önünüze yemek istemiyorum. E, belki kapatırız videoyu ama tabii ki de yemeğin son halini size göstereceğim. Çünkü o görüntüden mahrum kalmanızı asla istemiyorum. Çok kolay ve çok güzel bir yemek bence. Yufkasını da böyle abartmazsanız, işte kalın kalın yapmazsanız böyle bir yufkanın ağırlığı falan olmuyor yani. Çok güzel oluyor. E, son halini göstereceğim dediğim gibi. Şimdi ben e, sofrayı hazırlamaya başlıyorum. Ya kapanışta görüşürüz. Yo, önce yemeğin halini göstereceğim. Sonra da videoyu bence kapatalım. İlk videodan bu kadar uzatmayalım. Ben gidiyorum. Görüntü nasıl? Nasıl? Yani görüyorsunuz. Şimdi kendimi alırken size şu anı yaşatmak istedim. Bundan iki tane yemek tabii imkansız da. Aslında bir buçuk yufkadan yaptım yani, çok değil. Ama tabii yemek doyurucu. <clears throat> Gel bakayım, gel gel gel. Çok güzel gözükmüyor mu aşkım?
Harika.
Hadi gidip yiyelim.
Bir an önce götürelim onu.
Çok iyi ya. Yemeği yedik. Nefis doydu. Zaten kokusundan belliydi. Şimdi mutfağı toplayacağım ama mutfağı toplamadan önce dedim ki videoyu kapatayım. Ondan sonra da edit yaparım. Bakalım ne zaman yükleyeceğim videoyu. Ee, çok da uzatmayayım istedim. Artık düzgün böyle düzenli olarak video yüklemeye çalışacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sonraki vloglarda görüşürüz. Instagram adresimi bu videoda ekliyor olacağım. Lütfen Instagram'dan takip ederseniz de çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Sonraki vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.